Merhaba TeknoTürk takipçileri, ben Mehmet. Bugün bu videomda sizlere bildiğimiz üzere az önce ben bir video attım. üç dakika önce Galatasaray intro yaması, bu sefer Fenerbahçe intro yaması yapacağız. Bunu gene LighTR Patch arkadaşımız yaptı, yaptı arkadaşlar. altmış abonesi var. Buna abone olun, gene linkini vereceğim. Arkadaşlar ilk hemen işleme geçelim. İlk baş e, bunu WinRAR'da dosyasından çıkarın ve masa üstüne atın. Daha doğrusu nereye atarsanız ben masa üstüne attım. Daha sonra bunu kopyalayın arkadaşlar. PES iki bin on yedinin kurulu olduğu yere girin. Download'a basın. Buradan e, ben Galatasaray introsunu atmıştım. Onu sileceğim. Arkadaşlar daha sonra buradan yapıştır deyin Fenerbahçe introsunu. Bunun boyutu Galatasaray ve şeye göre daha büyük. Ee, niye bilmiyorum. Uzunluğuna göre galiba. Her neyse. Bekleyelim atsın. Evet arkadaşlar attı. Şimdi D P file list'ine girip buradan yönetici olarak çalıştırın arkadaşlar. Yoksa birkaç sorun olabilir. Ee, bekleyelim. Programımız açılsın. Kapı çarpıyor bu arada. Ablam şey yapıyor. Her neyse. Arkadaşlar programımız geldi. Ee, daha sonra buradan check all deyip generate D P file list bin deyip buradan basın. O sonra sağlamlık amaçlı bir daha basın. Yani ben diğer videomda yapmamıştım. Arkadaşlar bu videomda bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda zaten Beşiktaş intro yaması olacak. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler.